Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere Mudrex platformundan bahsedeceğim. Bu videomuzda Mudrex'i sizlerle birlikte inceleyeceğiz arkadaşlar. Mudrex nedir ve nasıl kullanılır? Burada nasıl yatırım yapabilirsiniz? Sizlere bunlar hakkında bilgi vereceğim. Arkadaşlar öncelikle Mudrex nedir? Sizlere bundan bahsedeyim. Yakın zamanda Türk piyasasına da girdi. Türkiye piyasasına ve uygulamalarını da Türkçeleştirdiler. Şu anda Türkçe bir şekilde bu uygulamayı kullanabiliyorsunuz ve yatırım yapabiliyorsunuz. Şimdi Mudrex'ten biraz bahsedelim. Mudrex arkadaşlar sizlere kolay bir şekilde altcoin sepetlerine yatırım yapmanıza olanak sağlıyor. Yani normalde bir borsaya üye olup işte kendiniz altcoin sepetleri yapabiliyordunuz. İşte mesela 5 tane 10 tane farklı kripto para birimine yatırım yaparak kendinize sepetler oluşturabiliyordunuz. Burada Mudrex bizlere bu sepetleri hazır bir şekilde veriyor ve siz direkt bu sepetlere yatırım yapabiliyorsunuz. Yani mesela bir sepete örnek veriyorum 10 dolarlık yatırım yaptığınızda bu 10 dolarınız aslında 10 farklı veya 5 farklı kripto para biriminde değer kazanıyor. Bu şekilde farklı farklı altcoin sepetleri var uygulama içerisinde. Mesela NFT, Metaverse gibi birçok farklı kategorize edilmiş burada altcoin sepetleri var ve siz bu altcoin sepetlerine yatırım yaparak kazanç sağlayabiliyorsunuz. Yani aslında bir 10 dolar yatırdığınızda normalde tek bir kripto para birimine yatırırken borsada Mudrex üzerinde 5 farklı kripto parayı aslında yatırmış oluyorsunuz ve buna göre paranız değerleniyor. Ve ayrıca bazı altcoin sepetlerinde de Mudrex'in ekibi ara sıra buradaki trade işlemleri yapıyor sizin hesabınızdaki bakiyelerle. Yani coin düşmeye başladığı zaman hemen değiştiriyorlar arkadaşlar miktarları. Bunu şimdi zaten birazdan uygulama içerisine gelince de sizlere daha detaylı bir şekilde anlatacağım. Öncelikle web sitelerine bakalım arkadaşlar, projenin detaylarına ve daha sonrasında da mobil uygulamalarına geçiş yapacağız. Burada nasıl KYC yapabilirsiniz, nasıl para yatırma işlemi yapabilirsiniz ve altcoin sepetlerine nasıl yatırım yapabileceğinizden bahsedeceğim. Öncelikle web sitesi üzerinden gidelim. Mudrex.com arkadaşlar. Bakın şöyle sayfayı Türkçe'ye çevireyim. Kriptoya yatırım yapmanın en kolay yolu diyor. Burada bakın uygulamalarını indirmeniz gerekiyor yatırım yapabilmek için. Bunu da tıkladığınız zaman Google Play veya App Store üzerinden indirebilirsiniz. Ben zaten videonun açıklama kısmına tüm detaylı linkleri koyacağım. Burada bakın Google Play veya App Store üzerinden mobil uygulamalarını indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Devam ettiğimizde burada bakın 700 binden fazla yatırımcıları var. Toplamda 20 milyon doların üzerinde yönetim altındaki varlıklar ve 3 milyar doların üzerinde bir ticaret hacmi olduğunu söylüyor ve 100'den fazla ülke bu uygulamayı kullanıyor arkadaşlar. Gerçekten çok kullanışlı bir uygulama olduğunu söyleyebilirim. Yani direkt hazır altcoin sepetleri var ve siz bunlara yatırım yapabiliyorsunuz, popüler altcoin sepetlerine. Zaten birazdan uygulama içerisinde daha detaylı da göstereceğim.
Burada Mudrex'in sundukları diyor. Kriptoya yatırım yapmak bunaltıcı olabilir. Mudrex olarak bizler sizin için ağır yükleri kaldırarak bunu basitleştiriyoruz. En iyi bölüm Mudrex'in yatırımcılara sunduğu tüm ürünler tamamen otomatiktir. Bu sizin için servetinizi büyütürken hayatınızı yaşayabileceğiniz anlamına gelir diyor. Yani siz buradaki bir altcoin sepetine yatırım yaptığınızda siz uyurken bile aslında bazen Mudrex fiyatlar düştüğü zaman, yükseldiği zaman sizin yerinize hesabınızdaki bakiyeyi değiştiriyor arkadaşlar. Yani sizin yerinize trade yapıyor. Bundan da bahsedeceğim birazdan. Onun haricinde fonlarınızdan pasif gelir elde etme şansınız var. Yani uygulama içerisinde bir kasa kısmı var. Buraya USDT'lerinizi stakeleyerek sabit bir faiz alabiliyorsunuz arkadaşlar. %10'luk bir faiz alabiliyorsunuz. Bakın burada %14'e kadar fonlarınızdan pasif gelir elde ediniyor bakın faiz hesabında. Bu şekilde hem kripto yatırım yapabiliyorsunuz altcoin sepetlerinde hem de dediğim gibi faiz hesabında burada USDT'lerinizle yıllık %10, %14'e kadar faizler kazanabiliyorsunuz. Burada işte geçmiş performansları kontrol edebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde web siteleri mevcut. Şimdi gelelim yatırım kısmından biraz bahsedeyim. Bakın yatırım kısmına geldiğimizde madeni para setleri diyor. Yani burada kripto para birimlerine, altcoin sepetlerine yatırım yapabiliyorsunuz veya faiz hesabı dediğim iki farklı kısım var şu anda platform içerisinde. Burada baktığımızda bakın platformda öncelikle kripto para yatırımlarına geldiğimizde burada mesela tüm popüler olan şu anda most popüler, en popüler olanları görebiliyorsunuz. Mesela Crypto Blue Chip, Metaverse, NFT, Smart Contract Platform gibi burada birçok mesela farklı altcoin sepetleri var arkadaşlar. Şu anda bu sepetlerin çoğu mesela düşüşte, %55 düşmüş mesela. Bu düşüşlere göre arkadaşlar düşüşte almak aslında daha güzel. Mesela burada baktığımızda popüler kripto para birimleri var hep. Mesela buradaki altcoin sepetinde Solana, DOT, Matic, Tron, Crypto Blue Chip'e baktığımızda major kripto paraları görebiliyoruz. Bitcoin, Ethereum, BNB, Ripple gibi major kripto paralar var. Mesela Solana kısmında Solana projelerinin bulunduğu altcoin sepetleri var. Smart Hodl kısımları var arkadaşlar. Smart Hodl dediğim kısımda videonun başında bahsettiğim kısım. Smart Hodl olanlara yatırım yaparsanız eğer bunlar mesela içinde Flow var, Ax var, Sand var, Mana var ve bir 6 tane daha farklı kripto para var. Şimdi siz buraya gittiniz, 100 dolarlık bir yatırım yaptınız bu sepete. Aslında bu 100 dolarınız buradaki işte 6 farklı kripto paraya, 10 farklı kripto para birimine yatırılmış oldu. İçlerinden bir tanesi, birkaç tanesi düştüğü zaman Mudrex'in yatırım ekibi, trade ekibi arkadaşlar sizin yerinize mesela düşen kripto paradan daha fazla alıyor ya da yükselmeye başlayan kripto paradan almaya başlıyor. Sizin yerinize aslında burada trade yaparak kar ve zararınızı burada minimalize etmeye çalışıyor. Karınızı arttırmaya çalışıyor arkadaşlar. Smart Hodl olanlarda. Ancak diğerlerinde direkt mesela Metaverse, NFT gibi normal başında smart olmayanlarda böyle bir özellik yok.
Bu şekilde belirtmiş olalım. Dediğim gibi bu şekilde farklı altcoin sepetleri var. Bunlara yatırım yapabiliyorsunuz. Onun haricinde bir de bu şekilde sabit bir faiz geliri elde edebiliyorsunuz. Elinizdeki USDT'ler ile burada %10, %14'e kadar uygulama içerisindeki kasa bölümünde yatırım yaparak bu şekilde sabit kazançlar elde edebiliyorsunuz. Bu şekilde göstermiş olayım. Onun haricinde Mudrex'in sosyal medya hesaplarına bakalım ve hemen mobil uygulamasına geçelim. Burada arkadaşlar bakın Mudrex'in Twitter hesabını takip edebilirsiniz. Official Mudrex. Onun haricinde yine Mudrex'in global burada Telegram grubuna katılabilirsiniz. Ayrıca yine Mudrex Türkiye'ye, dediğim gibi Türkiye'ye giriş yaptı ve Türkiye'deki Twitter hesaplarını da yine takip edebilirsiniz. Mudrex TR bakın. Aynı zamanda Mudrex'in de Türkiye Telegram grubuna da katılmayı unutmayın. Türkiye Telegram grubuna katıldığınızda aklınıza takılan sorular olursa bu grup içerisinde belirtebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde anlatmış oldum. Şimdi hemen uygulamaya geçelim. Uygulamayı dediğim gibi Google Play veya App Store üzerinden indirebiliyorsunuz. Videonun açıklama kısmındaki linke tıklayarak giriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben hemen uygulamaya giriş yapıp tekrar geliyorum. Evet arkadaşlar, ben şimdi uygulamaya giriş yaptım. Uygulamaya giriş yaptığınızda karşınıza böyle bir ekran gelecek. Burada bakın Google ile devam edebilirsiniz veya Apple ile veya burada kendiniz bir mail adresi belirleyerek üyeliğinizi oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Burada şimdi bakın Türkçe seçeneği de geldi. Dediğim gibi Türk piyasasına girdikleri için burada bakın Turkish ve English şeklinde seçiminizi yapabilirsiniz. Eğer sizde İngilizce ise bunu buradan Türkçe'ye çevirerek daha kolay bir şekilde uygulamayı kullanabilirsiniz. Şimdi gelelim buradan. Ben e-posta ile direkt girişimi yapacağım arkadaşlar. Hesabıma giriş yaptıktan sonra uygulama içerisinde neler yapmanız gerektiğini detaylı bir şekilde anlatacağım. Evet arkadaşlar, ben şimdi hesabıma giriş yaptım. Hesabınıza giriş yaptığınızda karşınıza böyle bir ekran geliyor. Şimdi burada aşağı kısma baktığımız zaman arkadaşlar burada ana sayfa var, coin sepetleri var, kasa kısmı var ve fonlarınızın bulunduğu kısımlar var. Şimdi bunları sizlere bahsedeceğim. Öncelikle ilk önce şundan bahsedeyim arkadaşlar. Benim referans linkimle eğer Mudrex'e üye olursanız benden üye olduğunuz için siz 10 dolar kazanıyorsunuz. Bakın yukarıda 20 dolar kazanın diye bir seçenek var. Şimdi buraya tıkladığım zaman diyor ki arkadaşlar bir arkadaşınızı Mudrex'e yönlendirin ve 10 dolar kazanırlar diyor. Benim referansımla gelirseniz Mudrex üzerinde 10 dolar kazanacaksınız arkadaşlar. Arkadaşlar burada 10 doları kazanabilmek için bakın benim referansımla geldikten sonra hesabınıza en az 10 dolar ve üzerinde bir yatırım yapmanız gerekiyor. 10 dolar ve üzerinde bir yatırım yaptığınız zaman sizler 10 dolar bonus kazanabiliyorsunuz benim referansımla geldiğiniz için. Sizler 20 doların üzerinde bir yatırım yaparsanız da ben 20 dolarlık bir ödül kazanıyorum sizden arkadaşlar. Bu şekilde bir referans kampanyası var. Yani 10 doları kazanabilmeniz için üye olduktan sonra kimlik onayınızı yaptıktan sonra hesabınıza en az 10 dolar ve üzerinde bir fon yatırmanız gerekiyor. Bunu belirtmiş olalım.
Bu kazandığınız 10 doları direkt çekemiyorsunuz. Ancak burada almış olduğunuz 10 dolarınızı arkadaşlar platform içerisindeki sepetlerin içerisine, yani altcoin sepetlerine yatırım yapabilirsiniz. Ve yatırım yaptınız diyelim, bir tane altcoin sepetine yatırım yaptınız size gelen bu bedava 10 dolarla. Bu 10 dolarınız sepette işte 20 dolar oldu, 30 dolar oldu. Örnek veriyorum 20 dolar oldu. Bunun 10 dolarını çekebiliyorsunuz. Diğer 10 doları çekemezsiniz. Yani size verilen bu 10 dolar çekilebilir değil. Ancak bu 10 dolara herhangi bir altcoin sepetine yatırım yapıp platform üzerinde buradan elde ettiğiniz karları çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Ayrıca da siz eğer Mudrex'e bir 20 dolarlık yatırım yaparsanız ben de sizden 20 dolar ödül kazanmış olacağım. Bu şekilde de bir tavsiye programı var arkadaşlar. Bunu kullanabilirsiniz. Siz de arkadaşlarınızı davet edebilirsiniz. Bakın benden geldiğiniz için 10 dolar kazanacaksınız. Siz 20 dolar yatırım yaparsanız ben de 20 dolar kazanacağım. İşte üye olursunuz, arkadaşlarınızı davet edersiniz. Ne kadar çok arkadaşınızı davet ederseniz her arkadaşınız için 20 dolar ödül alabiliyorsunuz. Dediğim gibi bunları da fonlarda değerlendirerek çekilebilir hale getirebilirsiniz. Bu şekilde öncelikle bundan bahsetmiş olayım. Daha sonrasında platformda işlem yapabilmeniz için kimlik doğrulama işlemini yapmanız gerekiyor arkadaşlar. KYC doğrulaması. Bu bakın yukarıda direkt gözüküyor zaten ana sayfada. KYC'yi bitir kısmına tıklıyorsunuz. Buradan devam et diyorum. Öncelikle ülkenizi seçiyorsunuz arkadaşlar. Buradan zaten direkt Türkiye çıkıyor. Sonrasında benden kimlik bilgilerimi isteyecek. Buradan ben ID kart kısmını seçeceğim. Kimliğimin ön yüzü, arka yüzü, işte selfie ve benzeri bunları çekeceğiz arkadaşlar. Normal nasıl borsalarda KYC doğrulaması yapıyorsunuz. Bu kimlik doğrulama işleminizi yapmanız gerekiyor. Ben şimdi kimlik doğrulama işlemlerimi de yapacağım. Tekrardan geleceğim ve nasıl yatırım yapabileceğinizden bahsedeceğim. Evet arkadaşlar, ben kimliğimin ön yüzünün ve arka yüzünün fotoğrafını çektim ve aynı zamanda yine bir selfie çekip onayladım. Daha sonrasında bakın şu anda inceleme altında diyor. Yaklaşık genelde arkadaşlar 2-3 dakika içerisinde, 5 dakika içerisinde onaylanıyor. Ancak bazen uzun sürelerde de onaylanabiliyor. 2-3 saat gibi veya bir gün içerisinde de onaylandığı oluyor derken bakın video içerisinde şu anda yaklaşık 2-3 dakika içerisinde demiştim. Ortalama 2-3 dakikada şu anda tam videoya da denk geldi ve kimlik bilgilerim onaylandı arkadaşlar. Zaten otomatik onaylanıyor. Kimliğinizin ön yüzünü, arka yüzünü ve selfie çektiğiniz zaman sistem bunu otomatik algılıyor ve onaylıyor. Bu da onaylandı arkadaşlar şu anda ve şimdi artık yatırım yapmaya hazırız. Kimlik doğrulama yapmadan yatırım yapamıyorsunuz bakın. O yüzden hani kimlik doğrulama zorunlu. Bunu yapmanız gerekiyor. Bunu yaptıktan sonra artık öncelikle bir para yatırma işlemi yapmamız gerekiyor ve daha sonrasında da ister coin sepetlerinde isterseniz de kasa kısmında yatırımlarınızı değerlendirebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, şimdi para yatırmak için öncelikle fonlar kısmına gelmemiz gerekiyor bakın aşağıdan. Bu kısma geldiğiniz zaman burada bakın fon ekle ve çek kısmı var. Öncelikle bizim fon eklememiz gerekiyor. Fon ekle butonuna tıklıyorsunuz. Banka transferi veya kripto diyor. Buradan kriptoyu seçeceğiz ve devam diyoruz. Mudrex'teki fonlarınız USD destekli stable kripto paralarda tutulacaktır diyor. Mesajı tekrar gösterme dedim. Devam et diyorum. Ve burada para yatırma için hangi coin'i seçmemizi istiyor. Buradan baktığınız zaman zaten sadece USDT var arkadaşlar. Ağ seçimi kısmına geleceksiniz. Buradan hangi ağ üzerinden göndermek istediğinizi seçiyorsunuz. Binance Smart Chain BEP20 var bakın. Burada fee ücreti en düşük olanlardan ben Tron TRC20 ağını seçiyorum. Ve burada bana bir cüzdan adresi veriyor. Buradaki cüzdan adresine ben ne kadar para göndermek istiyorsam buradan göndereceğim arkadaşlar. Bakın Binance tarafından da desteklenmektedir diyor. Ben şimdi Binance'deki hesabımdan buraya bir 100 dolar bakiye göndereceğim arkadaşlar. Bakiyeyi gönderdikten sonra yine tekrar videoya devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, para yatırma işlemini gerçekleştirdim şu anda. Ben Binance üzerinden buraya bana verilen cüzdan adresine 100 dolar gönderdim. Hatta 101 dolar gönderdim. 0.80 dolar fee ücreti kesildi. 100.20 cent şeklinde geldi arkadaşlar. Şimdi burada para yatırma işlemimizi tamamladık. Burada bakın çekilebilir fonlarımızı direkt hani bu daha sonrasında bunu çekim yaparak çekim yapabilirsiniz hemen. Şimdi burada biz öncelikle coin sepetleri kısmına gelelim arkadaşlar. Burada şimdi bu fonlarınızı isterseniz coin sepetlerinde kullanabilirsiniz. Yani bir altcoin sepetine yatırım yapabilirsiniz. Veya kasa kısmında arkadaşlar burada USDT'lerinizden sabit bir şekilde yıllık %10 kazanç elde edebiliyorsunuz. Bakın kasa kısmına geldiğimiz zaman burada bize yatırım ve kazanç oranının %10 olduğunu söylüyor. %10 yıllık verim, kilitleme yok. İstediğiniz zaman paranızı çekebiliyorsunuz. Endüstri lideri güvenlik ve günlük yatırılan faiz. Faizleriniz günlük olarak hesabınıza yatacak arkadaşlar, fonlarınıza yani spot bakiyenize yatacak. Burada USDT'nizi buraya yatırım yaparak yıllık %10 kazanç elde edebiliyorsunuz. Bakın kasa hızlı doluyor diyor. Kasanın kapasitesi 100.000 dolar burada gördüğünüz gibi ve şu anda yaklaşık 16.000 dolar kasaya yatırım yapılmış. Bu yüzden hani buraya yatırım yapıp sabit bir şekilde %10 getiri almak istiyorsanız USDT'lerinizden bunu da kaçırmayın arkadaşlar. Çünkü 100.000 dolarlık kapasitede olduğu zaman artık kasaya yatırım yapamayacaksınız. Bu şekilde göstermiş olalım. Bakın aşağı geldiğinizde de getiri hesaplayıcı kısmı var. Mesela buraya işte ne kadar yatırım yaparsanız, ne kadar yıl bekletirseniz, ne kadar kazanacağınızı vesaire gösteriyor arkadaşlar burada. Mesela 1000 dolarlık bir yatırım yaptığınızda bir yılda 1100 dolar kazanıyorsunuz. %10 getiri elde ediyorsunuz arkadaşlar. Dediği gibi yani 1000 doların %10'u 100 dolar ve 1100 dolar kazanmış oluyorsunuz bir yılda. Mesela 5 yılda 1000 dolarınız 1600 dolar oluyor. Bu şekilde burada da yatırımlarınızı değerlendirebilirsiniz. Aşağıda da bakın Kasa hakkında sorulan bazı sorular var. Bunları da yine bakabilirsiniz. Param güvenilir mi şeklinde burada Mudrex nasıl getiri sağlar gibi bunları da inceleyebilirsiniz. Bu şekilde kasa kısmından da arkadaşlar %10'a varan %10 yıllık kazançlar sağlayabilirsiniz. Yatırım yapmak için yatırım kısmına tıklıyorsunuz ve ne kadarlık yatırım yapmak istediğinizi seçiyorsunuz arkadaşlar. Burada bakın 500 dolara kadar yatırım yapabiliyorsunuz. Buradan yatırımlarınızı yapabilirsiniz. Bu şekilde göstermiş olalım. Şimdi bizim için en önemli olan kısma gelelim. Buradan coin sepetlerine. Coin sepetlerine geldik arkadaşlar. Şimdi burada bakın en popüler trendler, en çok kazananlar, yeni launch edilenler ve dipten satın alın diye birçok farklı kısım var. Sırayla bakalım şimdi. Mesela önce ben dipten satın alın kısmına bakmak istiyorum. Dipten satın alım kısmı burada arkadaşlar piyasalar düşüşteyken yatırım yaparak fiyat düşüşlerinden yararlanın. Bu koleksiyon indirimli olarak sunulan en iyi temellere sahip coin sepetlerini listeler. Yani burada fiyatı çok düşmüş, popüler olan kripto para birimlerine yatırım yapmanızı sağlıyor arkadaşlar. Mesela baktığımızda burada %79'luk düşen bir kripto para sepeti de var mesela. Hani bunlara yatırım yaparak uzun vadede güzel kazançlar elde edebilirsiniz aslında. Çünkü dipten almış oluyorsunuz buradaki kripto para birimlerini. Birçok burada farklı kısım var. Mesela NFT var arkadaşlar. Buraya geldiğimizde 6 farklı NFT projesi var burada. Bakın toplam 8 tane bileşen var. Flow, Mana, Sand, Axe, Clay, Engine gibi birçok mesela kripto para var. Şimdi buna yatırım yapmak için yatırım yapmadan önce bakın sağ üstte tüm yatırımcıları görebiliyorsunuz. Yani buna kaç kişi yatırım yapmış bunu görebiliyorsunuz buradan. Burada işte 1 yıllık, 6 aylık, 3 aylık ve 1 aylık buradaki sepetin getirilerini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve all dediğiniz zaman da tüm zamanları görebiliyorsunuz. Sepet ne kadar getirmiş. Burada minimum 5 dolarlık alım yapabilirsiniz. Bakın gördüğünüz gibi hemen sağ tarafta yazıyor. Aylık %1 fee ücreti kesilecek diyor yapmış olduğunuz yatırımlardan. Bu şu anda kesilmeyecek arkadaşlar. Bakın üstü çizilmiş ve ücretsiz diyor. Şu anda Türk kullanıcılarından bu kesilmeyecek arkadaşlar. Yani aylık bir fee ücreti yok. Ne kadar yatırdıysanız bakiyenizde o yatırım devam edecek. Hiçbir şekilde yaptığınız işlemlerden fee ücreti vesaire kesilmeyecek. Bakın ücretsiz diyor zaten. Daha sonrasında yatırım yapmak için buradan geliyorsunuz. Bakın yatırım yapın butonuna tıkladığınız zaman tek seferlik yatırım var ve yinelenen yatırım var. Tek seferlik yatırımda belirli bir miktarı seçip yatırım yapıyorsunuz. Yinelenen yatırımda ise en iyi getiriyi elde etmek için yatırımınızı düzenli aralıklarla otomatikleştirin. Yani belirli aralıklar vererek işte mesela her işte 10 günde bir, 20 günde bir örnek veriyorum 10 dolar, 20 dolar, 10 dolar, 10 dolar şeklinde yatırım yap diyebilirsiniz. Veya şimdi yatırım yapın diyerek burada bakiyenizin belli bir kısmını yatırım yapabilirsiniz arkadaşlar. Mesela ben dedim ki buradaki işte sepete arkadaşlar minimum 5 dolarlık yatırım yapma şeyim var. Ben dedim ki mesela buna 10 dolar yatırım yapmak istiyorum. Bakın burada yatırım tarihi vesaire gözüküyor. Onayla dedim. Ve şu anda NFT coin sepetine 10 dolar yatırım yapmış oldum. Ben bu 10 doları yatırım yaparken arkadaşlar bakın yatırıma genel bakış kısmına geldiğimde ana sayfada benim yatırım yapmış olduğum coin sepetleri gözüküyor. Buraya geldiğimde ben 10 dolar yatırdım ama aslında ben 10 dolar yatırırken buradaki tüm 8 kripto paraya yatırmış oldum. Yani tek seferde birçok farklı kripto paranın bulunduğu altcoin sepetlerine yatırım yapmanıza olanak sağlıyor Mudrex. Bu da gerçekten bence çok güzel bir özellik. Çünkü hani tek tek borsaya girip alım satım yapacağınızda burada zaten sizin yerinize profesyonel bir ekip tarafından hazırlanmış altcoin sepetleri var ve bunlara yatırım yapabiliyorsunuz. Buradan yatırımlarınızı kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Hepsini tekrar buradaki altcoin sepetinizi satabilirsiniz veya daha fazla yatırım da yapabilirsiniz. Üzerine eklemeler yapabilirsiniz. Şimdi onun haricinde burada baktığımızda yine bakın coin sepetleri kısmına gelelim. Biz dipten satın al kısmına baktık. Diğerlerine de bakalım hemen. Yeni launch edilen kısımlar var mesela. Bunlar da Mudrex araştırmasının yatırım yapmanız gerektiğine inandığı temaları sergileyen yakın zamanda piyasaya sürülen bir coin sepet. Yani burada Mudrex'in yakın zamanda sürdüğü coin sepetlerini görebiliyorsunuz. Ve burada baktığımızda Smart Hodl kısmı var arkadaşlar. Bakın SHM diyor, Smart Hodl. Burada şimdi Smart Hodl dediği kısım videonun başında zaten anlattım. Smart Hodl'da mesela geldim ben burada Smart Hodl Metaverse Endeksi diyor. Buraya geldiğimizde Metaverse projelerinin bulunduğu bir altcoin sepeti var ve sepette 10 tane coin var arkadaşlar. Siz buraya yatırım yaptınız mesela. Örnek veriyorum 50 dolarlık bir yatırım yaptınız. Burada mesela flow çok fazla düşmeye başladı. Mesela elinizdeki flow'ları arttırıyor veya azaltıyor arkadaşlar. Yani hodl kısmında burada Mudrex sizin yerinize trade yapıyor. Yani miktarları değiştiriyor. İşte mesela elinizdeki paranın %5'i Audios'taysa, %10'u işte Flow'daysa mesela bunları değiştiriyor aralıklı olarak ve sizin daha fazla kar elde etmeniz için çalışıyor arkadaşlar. Smart Hodl kısmı bu. Burada bakın Smart Hodl'a baktığımızda da zaten detayları yazıyor. Smart Hodl Metaverse Endeksi 3 ayda bir yeniden yapılandırılan ve aylık olarak yeniden dengelenen tam otomatik bir yatırım stratejisidir. Yeniden yapılandırma sürecinde yatırım stratejisi piyasadaki en iyi 10 Metaverse kripto paraları seçer ve bunları tescilli piyasa değeri metriğimize göre tartar. Bu meta veri deposu ekosisteminin çoğunluğunu temsil eden en iyi performans gösteren varlıklara pasif bağlı kalma sağlar diyor. Yani burada bakın smart olanlarda burada Mudrex sizin yerinize farklı bazen kripto paraları çıkarıyor, başkasına ekliyor sizin yerinize. Burada elinizdeki şeyleri değiştiriyor arkadaşlar. Bu şekilde smart olanları da tercih edebilirsiniz. Yani smart biraz daha mantıklı çünkü sizin yerinize Mudrex bunları kontrol ediyor sürekli. Burada en popüler olanlara bakabilirsiniz.
Mesela burada Crypto Blue Chip var arkadaşlar. Crypto Blue Chip dediğimiz kısım burada kripto evrenindeki en büyük isimlere yatırım yapıyor. Yani burada major, en çok sıralaması en iyi olan kripto paralar Bitcoin, Ethereum, BNB, Ripple ve Cardano mesela. Bunlara yatırım yapabiliyorsunuz Crypto Blue Chip'te. Onun haricinde yine Metaverse, NFT, akıllı sözleşme platformları, yani Smart Contract platform. Burada Smart Contract olan kripto paralara yatırabilirsiniz. Mesela Ethereum, BNB, Cardano, Solana, Polkadot, Tron, Avax gibi burada gördüğünüz gibi. Onun haricinde kriptonun yeni yıldızları var mesela bu şekilde. Birçok aradığınız birçok altcoin sepetlerini burada bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela en çok kazananlara geldiğimizde burada daha önce en çok kazandıranları görebiliyorsunuz. Buna göre hangisinde yatırım yapmak istiyorsanız bunu seçebilirsiniz. Birçok bakın kendinize en uygun olanı seçin arkadaşlar. Bunlara yatırım yapabilirsiniz. Mesela DAO evreni var. To the Moon var arkadaşlar mesela. Hani birçok gördüğünüz gibi çok fazla altcoin sepeti var. Bunları bakarak yatırımlarınızı yapabilirsiniz. Bu şekilde sizlere anlatmış oldum arkadaşlar. Dediğim gibi coin sepetlerinde fonlarınızı değerlendirebilirsiniz. Aynı zamanda çok yakında da whitelist'e katılıp kasada da yıllık %10'a varan USDT'nizde gelir elde edebilirsiniz. Bu şekilde sizlere Mudrex platformundan bahsetmiş oldum. Yine aklınıza takılan sorular olursa yorum kısmında belirtebilirsiniz arkadaşlar. Yine Mudrex'in Telegram gruplarına da katılmayı unutmayın. Bu şekilde sizlere anlatmış oldum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar.
Built an empire of sound as the bridges were falling down. In the midst of endless time, we have built along this line. Built our empire.